Yarım Elit serisinin yirmi birinci bölümünden merhaba dostlar. Hepinizin merakla beklediği bir şey var. Bunun farkındayım. O yüzden uzatmıyorum. Merhaba Tavşan. Ve bölüme geçiyorum. İyi seyirler. Basamadım. Olmadı. Yemedi. Korktum. bir dokuz demiştik. Hayatımda ilk defa bir ve dokuzda basacağım. Gerçekten içtenlikle inanıyorum bu silahın geçeceğine ve geçmesini gerçekten çok istiyorum. Oyun seslerini tamamen kapadım. Altta sağ solda kapadım. Vallahi yani bilmiyorum. Geçsin ya. Ne olur ya. Ne olur geçsin. Çok istiyorum. Çok istiyorum. yedi S T R yüz yetmiş iki A P. Güzel güzel, çok güzel. Şöyle ufak ufak yürürken Karus ve Elmurad'ın yanında şöyle bir duralım şurada abimizin yanında. Hadi ya. Hadi beyler, enerjimizi verelim. Herkes lütfen enerjisini versin, buraya odaklansın. Bu geçecek. Hissediyoruz. Geçecek. Geçecek. Evet. Allah be! Oğlum geçti be. Allah'ım sana şükürler olsun be. Oğlum yandı Allah be. Of. Lan. Ulan ne bağırdım be. Çıldırdım be. Abi çok mutlu oldum biliyor musunuz? Gerçekten çok mutlu oldum. Allah'ım sana bin şükürler olsun. Allah'ım sana bin şükürler olsun. Ah be Allah'ım be. Oh. Kusura bakmayın biraz bağırdım. Ama gerçekten <laughs> çok memnun oldum. Çok güzel oldu. <laughs> Çok hoş. Çok tatlı. Of. Hayırlı olsun hanemize. <laughs> Lan. Oğlum. Lan, lan ne oluyor? Lan fark etmedim. Süper Draki. Oğlum bugün ne oluyor lan? Süper Draki gelmiş. Ulan vallahi fark etmedim. Aga ne oluyor aga? Abi inanamıyorum. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Arkadaşlar bugün gerçekten e, şanslı bir gün. Vallahi yirminci bölüm için en şanslı video demişti. Gerçi o zaman Iron Neck falan aldık ama bunlar da benim için çok şanslı şeyler ya. Bu süper hero'yu nasıl, nereden aldık ben fark etmedim de. Vay anasını be. La dur, öleceğiz heyecandan. La ilahe illallah. Devam, devam arkadaşlar. Devam, durmak yok. Durmak yok. Warrior'a devam.
Evet, dört kişiyiz. Balrog geldik. Ben D B'ye döndüm. Arkadaşımız C C. Bir varyorumuz, bir de okçumuz var. Biraz burayı döneceğiz. Belki bir şey bırakır diye. Bakalım ne kadar. Sanırım bosslara kadar bir elli dakika var. elli dakika döneceğiz. İnşallah bir şey atar. Bugün şanslı günümüz zaten beyler, gördünüz. Evet, quest'imizde ilk B D V'mize girmiş bulunmaktayız. Ah be quest'im, ah şöyle vur bakalım. Can acıtır, can acıtır. Can acıtır beyler. Evet, ilk killimizi la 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 <laughs> ölüyoruz. La sıkıştık. Valla bodo, <laughs> bodoslama daldım. Hiç önümü de görmüyorum L R'lerden. Şu preste bakalım vurabileceğiz mi bir şeyler. Atak kırma yedik. Ona rağmen yine bir şeyler vurabiliyoruz sanki. Şöyle vuralım, geçirelim. Güzel güzel. Bilmiyorum yani M S'yi sevdim. Tabii ki M S'nin sekiz olması lazım. Rap'ten yürümeyi düşünüyorum. Yani yedi iken kullanamayız. Rap'ten yürüyeceğiz. Düz sekiz atmak istemiyorum. Önceki videoda Recep abimizin negatifin quest'ini sekize vurduk. O şansımızı orada kullandık <laughs> bence. Burayı da kazanmış olduk. Hayırlı olsun. Geldik B F yine. Dönüyoruz slotu. Prestimiz eksikti. Ben preste girdim. Benim yan çarım bu inte döndürdüm. Şimdi bakın burada bir klan var. E, Musallat klanı. Yani K S delisi bunlar. Niyeyse biz nereye gitsek gelip bize K S atıyorlar. Yani beyler anlamıyorum. Şu arkadaş bu. Artık ne kullanıyorsa bilmiyorum. Öyle bir şey yapıyor ki, öyle bir farm atıyor ki tuttuğunu koparıyor orada. Yani biz efendime söyleyeyim elimizi kaldırmadan adam çıkmayan moba vuruyor. Yani ben bunları anlayabilmiş değilim. Siz anladınız demek istediğimi. Yorum yapmıyorum. Ben e, hak yiyen, yanlış yapan adama yanlışsın derim. E, bu kim olursa olsun beyler. Kim olursa olsun. Lafımı sakınmam. Kusura bakmasın. Eğer hatalıysa, dediğim yanlışsa ben özür dilerim. Ama yanlış olmadığını biliyorum. J R'ye girdik. B F'de talihsiz bir olay yaşadık. Yani e, emin olun. Emin olun. Ben e, kimseye iftira atmam. Ben bildiğim için söylüyorum. Hepiniz için söylemiyorum. Eğer izleyen dostlarımız varsa e, yanlış anlamayın. E, sizi tenzih ederek söylüyorum ama içinizden birinin ben e, legal olmayan bir şey kullandığına eminim. E, çünkü biz A üçte de gelip bize K S attı o arkadaş. E, ve K S atarken ben gördüm ki e, biz üç kişiyiz. Adam tek kişi bizden kutu alıyor. Daha canavar çıkmadan canavara vuruyor. Yani internet hızı diyeceksiniz. Benim internet hızım çok yüksek değil ama arkadaşım bin megabit internet hızı var. Yani e, bir alakası olduğunu düşünmüyorum. E, neyse bu C R'den F, B F'den bir şey alamadık. E, dört beş tane kutu alabildik. Keyfimiz kaçtı. E, Kuman arkadaşlar kesti onları bir sinir olunca ama e, yine de keyif kaçıyor beyler. Biz de çıktık J R'ye girdik. Ben de şimdi inat ettim. Gece uyumayacağım. Sabah işim var ama uyumayacağım abi. Gece ikideki B F'ye gireceğim. E, yapıştıracağım orada biraz taş kasayım. Yani size bir B F gece solo farmı göstermiş olayım en azından. Deva'ya gelmiş bulunmaktayız. Partimiz fişek gibi gerçekten. E, iyi vuruyoruz. Magemiz var. Kuryanımız var. Bu arada e, şöyle bir bilgi geçeyim. Belki bilmeyen vardır. Partinize kuryan geldiyse ana Pires kuryandan sayılıyor diye biliyordum. Sayılmıyormuş. Bir saniye bakın hemen Discord'u açalım. Ömer abi sen demiştin ya Pires J R'lerde kuruyan Pires'ten sayılıyor.
Evet.
Ama say bizde bir, iki tane Pires bir tane şey var.
Sabah ben de öyle oldum. Direkt aklıma o geldi ya. Sabah benim de iki Priest bir kuryanım vardı.
Ben öyle demedim. Ben e, Pressiz Parti'ye Kuruyan'ı atıyor dedim. Kuruyan'dan yani sayı.
Ha, anladım.
Yani Presli Parti'ye Kuruyan gelmezdi. Pres sayısı fazlaysa Kuruyan da onların partisine atıyor. Ama ben Kuruyan'la ne kadar denediysem Pressiz Parti'ye attı beni. Ben onu ona yordum.
Beyler adamlar geldiler. Ben göremedim adamları. Nereden gördüler anlamadım. Lalak gibi bakıyorum hala. Aha gördüm. Da şeyi kapattık biz herhalde. Tam açma zamanı zaten. Şöyle partimize öncülük edelim. Takacağım M S'yi bakalım. Şunu da takalım. Şöyle magelerine doğru bir... Aha! Level için. Uuu.
Ya onu diyorum.
Ses.
Kankam istemiyorsan çıkabilirsin.
Selamünaleyküm.
Sıkıntı yok yani.
Sana çıkacağım demedim ben. Kanka zor diyorum yani.
Tamam yani.
Ha, C C'leri S T R beyler. Oradan bir şansımız olabilir.
İşte ben de S T R'yim. Neyse.
Tamam sıkıntı yok şey. Hallederiz onu. Ben S C basacağım bu arada ya. Oyun, düzgün oynarız değil mi?
Warrior'lar burada mı?
Toplu kürüm var değil mi kanka?
Buradayız.
Toplu kürüm varsa hiç sıkıntı değil bu arada.
Top, toplu kür var, sıkıntı yok. Ee, ama D B gelmedi herhalde.
Tamam var. D B burada mı?
Yok gelmedi o işte o.
D B gelmezse olmaz ama.
D B gelmezse zorlanırız bir tık aynen. Dur bakalım.
Sen kırmasın değil mi kanka?
Bende her şey var.
Bence geri oynayalım ya. Onlar gelsin bize.
Aga bir wolf kaldırabileceğin mi?
Kankam oynayalım artık bak. Böyle bek. Hit. Kırık. Vursan şuna. Çok güzel.
O gitti. Jest oynattım.
Aldım kür.
At bir kendini geri bir tur. At kendini bir tur geri.
Kanka bir kal
Bir tur daha kürdeyim.
Attım
Şey oynat.
alacağım yine size.
Onu aldım.
Kanka tekten böyle
Çok güzel.
Gel abi.
götürün teker teker ya siz.
Çok güzel. Beyler yürü yürü. Darla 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 koş.
Magesi yok kanka. Gir kes direkt ben hepsini.
Levo en sağdan bak. Onu kes. Levo'ya koş. Kürdüş ölecek lan cana bak. Kanka Levo Levo'ya bak. I M G'ye gelin.
Ha hep ölüyor.
Kuryana gel. Kuryana gel. Kuryana gel. Tamam.
Gate at.
Çok iyisiniz ya.
Gate at.
Tamam güzel.
Yes.
Seni. <laughs>
Çok. Hı hı. Çekti çekti. Dur, bir tur geri at kendini.
At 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 at. Kör attı.
Kanka
Kör. Yok kör atmadı.
seni oynat.
Kırık vursan şuna.
Gitmedim kanka.
Kılıç.
Sorry.
Beyler geride kaldım. Kür alamıyorum. Şimdi aldım.
Kanka
Bir daha aldım.
Tamam tamam tamam.
sorry bilerek elim havada kaldı, seni T P yaptım. L R yedim bu arada.
Full adam.
Kanka şu Cengaver oynattım. Seni oynatmadım. Dur.
İçimizdeki bak asas. E, kırık okçu. Dur.
Bir ay sattım kanka şunlara.
Dur. İçine kapansana bir tur.
Royal oynattım.
Ha benim artı ağacım yok.
Kanka
Kanka D B, D B'yi bir tur oynatacağım. Oynattım.
Deveyi tutman lazım ha.
Geri biraz çıksanıza.
Body block'tan.
Bir kal aldım kediye.
Çok güzel, çok güzel.
Kanka üstünüze şunların üstüne varıp direkt bir atakır kesseniz bize gene yetecek. Ben valla Kürdüş'e full çalışıyorum ya. Gider bu.
Güzel güzel. Asıl prese gel. Kırık. Full pres.
Kanka bana bir bak. Sana zahmet. Kylie Jenner. Boşta müsait atsan yeter.
attım kanka sana.
Tamam.
Çok güzel.
Eyvallah kanki.
Tamam karşısı çöp, çöplendi tamam.
Bana
Bitti.
Çöpün çöpüler ya. Bu kadar basit anasını satayım.
tamam o bittiler sen.
Nereye attı? Kal attı herhalde. Yok ha. Geldiler.
Sol sağ tarafa attı kanka sağ.
Kör mü attı? Yok.
Kırık, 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 kırık.
Kör aldım.
Birliği bıraktım. İç içe kapansanıza. Presleri rahatlatalım ya.
Geriye kal aldım.
Çık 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 çık.
Bu şahbazı stafflasana kanka.
Çok güzel.
Şey, düşürsene şu salağı ya. Tamam.
Aa, arada kaldım. Kanka sana on kalacağım. Aldım aldım aldım.
Bir tur geri.
Çok iyi. Sürün ya şey yürüyüş gitti.
Tamam güzel güzel. Bitti bitti.
Burayı, burayı kazandık. Takıma helal olsun. Tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir mücadele verdiler. Çok güzel oldu. Elinize sağlık beyler buradan tekrardan. Bir tane Black Gem, iki tane de Silver Gem'imizi aldık. Ayrıyetten hemen bitmeden şuradan J R win'imiz kaç oldu ona bakalım.
yüz on dokuz, yüz yirmi oldu. otuz tane C R winimiz kaldı. Hadi bakalım. Aynen devam. Evile geldik. Evi dönüyoruz. İki tane S T R presi, iki S T R presi cayır cayır dönüyor. Gerçekten fena dönüyor.
Ben bitir, ben bırakıyorum şunu da doldurmak için.
Buraya baksana. Bir tanesimiz tamamdır. Bir tanesi D B, bir tanesi C C. Gayet temiz abi. Vallahi işte Doğu Prest arkadaşın olacak bir tane böyle. Bu bizim klandan Ömer abimiz. O varıyor aslında. Onun da yançarı. Gayet hoşuma gitti. Vallahi bir sonuç alamadık Evil'den. B F geçeceğiz. B F. B F'ye geldik ama gördüğünüz gibi her yeri ele geçirmişler. Burada barınmamız çok zor. Ben de hazır girmişken bari görevi yapayım dedim. Aslında bir kere ileri doğru gittim. Ama sağ olsun bir arkadaş, göstereyim onu hatta. Nerede o? Şu X Drakares. Oturup kalkıyorum. Enve'nin sonundayım. Yani tek başıma size kase atacak halim yok. Niye beni kesiyorsun yani? Burada cebelleşeceğim.
Oturup
Tatlı bir müzik esasında. Ee, benimle birlikte bu yola, bu badireli yola katlanın beyler. <laughs>
I'm so tight, got me weak when I wake up. On a weekend when I'm not messed up. What a shame you only know my name.
Hayret, burası biraz boş. Nasıl oldu? Demin fulldü burası. Bakalım şu görevi bitirelim. Geri dönerken eğer burası tekrar boşsa burada duracağım. Burada biraz farm atabiliriz, zorlanırız ama. Bu arada elimdeki artı altı fark etmişsinizdir. Aman kardeş bana vurmayın. Elimdeki artı altı, bu artı altı item bize yetmiyor. Bunu tabii ki de yediye öncelikle bir deneyeceğiz. Warrior'umuzda yedi yaptık. Burada da yedi neden olmasın? Ama eğer olmazsa Warrior'dakini sekize götüreceğiz. Bunu yediye götüreceğiz. E baktık olmuyor. Yapacak bir şey yok. O zaman hem Priest'in hem Warrior'un kullanabileceği bir item. Bu da Iron Impact gibi gözüküyor. Ona döneceğiz sanırım. Ne kadar çok köpek var burada. Yanlış yere döndüm. Valla şöyle ki e, valla yorumlarınızı da okudum. E, bazılarınız okçu aç demişsiniz ama çoğunuz e, seriyi beğeniyoruz demişsiniz. Çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Yani şak diye kaldım böyle. Ne imansızlıktır ya. Bu kadar vurmak olur mu ya? Da kaldır beni la. Kaldır beni. Ya bir de D C Pre'ye geçtik, öldük burada. yüz milyon exp mi bu? yüz milyon exp. E zaten buradan bu görevden yüz milyon exp alacaktık. Tamam. Bu görevi yapmıyoruz beyler. E, Glutton'a doğru gidelim bakalım. Glutton hala boşsa gerçi o kuleden yine geçeceğiz. Neyse bir gidelim bakalım. Beyler burada bakın N P köpeği burada dolanıyor. N P'nin köpekleri. Heh, helal olsun be. Mistik klanı, Mazecik klanı, Respect klanı, respect duydum size. Yani bırakın farmcıları darlamayın da sonra bana kızıyorsunuz, diyorsunuz ki oyunun amacı bu falan. Tamam bir şey demiyoruz da yani full itemli olup da gelip şurada e, ufaktan farmını yapmak isteyen insanlara da bulaşmayın be kardeşim ya. Anlamıyorum ki ben bu insanları. Zaten moralim bozuldu. Ben gidiyorum. B F farmından pek memnun olamadık, yapamadık. Gördünüz. Yapacak bir şey yok. Biz imkansızlıklara rağmen pes etmeden devam edelim. Ne yapalım? Inostes'e gelelim. Önce şu üstümüzdeki seksen sekiz K parayı bir boşaltalım. Ve sıfır paradayız. bin iki yüz tane potumuz var. üç yüz tane cam potumuz var. yirmi üç tane C V S C'miz var. C V S C'yi ben acımıyorum. Basıyorum. D B'yiz. E, buffer bir tane prestimiz var. E, bize tovundan inşallah buff atacak. Bakalım ne kadar kasabileceğiz. Ne kadar devam edecek bilmiyorum. Uyuyakalana kadar e, buradayım. Gerekli şeyleri size göstereceğim zaten. Golemler tabii ki de dolu. Zaten boş olacağını pek e, düşünmüyordum. Ha bu arkadaş selamlar. Bununla beraber farm atmıştık. Biz ne yapalım? Bir de Karus tarafına, pardon Human tarafına bakalım. Ulan şurada bir slot buldum. Boş mu bilmiyorum. Bakalım biraz duralım. Biri gelirse müsaade ederiz. Ama boş gibi gözüküyor. Burayı bir dönelim bakalım. doksan yedi tane kitabımız var. Bakalım ne kadar döneceğiz. Bu arada M P Rec'le dönüyorum tabii ki de. Evet, ilk busumuzu aldık. Çok güzel. Uzun süredir T S atmadı. Ben de açıkçası biraz tırstım, dedim lan ne oluyor bu slota? Nedir bu mübarek? Ama bu satarak bizi şenlendirdi slot. İşte böyle olunca motive oluyor insan. Motive geri geldi. Devam ediyoruz. Evet, bu uykuyla eğer matematiğim yanılmıyorsa otuz tane kitap harcadık. Yani bu demektir ki tam tamına bir saattir buradayız.
Bir saatte ne kastık? Vallahi çok az T S attı. Normalde çok fazla atıyordu Stone Golem ama az attı. sekiz tane T S'miz var. seksen sekiz tane mana attı. Giden mana da hemen hemen o şekilde. Yani bir mana giderimiz yok diyelim. Üstümüze gelen altı yüz K bir para var. Pusumuz var. Bir de tabii ki bu çöpler var. Bunlar kaç para edecek bilmiyorum. Biraz daha burada kasmak istiyorum. Bir yarım saatte boş kalırsa kasalım. Bunu söylemekten biraz çekiniyorum, utanıyorum ama söylemekte zorundayım. Videoyu eğer beğendiyseniz lütfen beğenin. Abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bunlar gerçekten beni motive eden şeyler. Sizlerin videoyu izlerken eğlenmiş olması, beğenmiş olması. Beni az buz tanımışsınızdır zaten. Ben karşımdaki insan keyif aldıkça ben de keyif alan bir insanım. E, bunu yani söylemek gerekiyor çünkü söyleyince gerçekten etkisi oluyor. Ben de şahsen birini izlerken videosunu yani normalde hatırlatmasa beğenmeyi unutuyorum, beğenmiyorum, geçiyorum. Halbuki gerçekten bu videolara çok emek veriliyor. O yüzden bir beğeniyi çok görmeyelim. Teşekkür ederim ve devam edelim. Bakalım altmış dört tane kitabı <laughs> bitirebilecek miyiz? Hiç sanmıyorum. Çünkü gözlerim uykudan kapanıyor böyle. Gitti gidecek. Çok tatlı oldu. Bir tane daha buz geldi. Tam da demin tovun atıyordum. Dedim ki şu üstümü bir boşaltayım. Güzel oldu. Bir beş. Evet, buraya üç tane daha alıp yüze tamamladık. altmış beş tane var. Yani kırk beş tane harcamışız. otuz beş mi? otuz beş tane, pardon. otuz beş tane harcamışız. Ee, güzel. Kötü değil. Şimdi üstümüzü boşaltalım bakalım. Evet, burada da üstümüzde iki M para oldu. iki tane bus var. iki bus, iki M'den desek dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz buçuk. Yani pek iyi değil. Pek iyi değil. on M'den fazla bırakıyordu normalde. Ama yine de çok şükür diyelim. Gidip devam edelim. yüz dakikadır Stone Golem dönüyoruz. Yani biraz yoruldum gerçekten. Uykusuzluğun verdiği şeyle çok verimli geçmedi. Şöyle satalım. Az T S attı. Yani normalde daha çok T S atıyor bu slot. Bize böyle bir hainlik yaptı. Üstümüzde tam iki yüz seksen sekiz, iki, sekiz, iki milyon sekiz yüz seksen sekiz kafa gitti beyler. Kafa gitti. Ah ah. Evet, sonucu görüyorsunuz. iki tane buz, on yedi tane e, cam potu. Manaları üstümde yer kalmadığı için V I P'ye attım. Ya hemen hemen şöyle diyeyim, bir mana giderimiz olmadı. E, geniye de yok. Elimle döndüm zaten. E, e, safi gelir gelen.
Tanesi de üç yüz K. yirmi birinci bölümünde sonuna geldik. Videoyu hızlı bir şekilde atmaya çalıştım ki M S'nin geçip geçmediğini merak eden gerçekten çok kişi olmuş. Öncelikle ilginiz için teşekkür ederim. Yorumlarınız beni çok mutlu etti. Şu anda artı yedi. Bunu yavaş yavaş rapten yürütmeyi düşünüyorum. Direkt basmayacağım. Ayrıyetten minolarımızı şu an yançarlı pazara koydum. Minoları satmaya çalışıyorum. Yok aga, mino bizlik değil. Mino ikileyeceğime opal birlerim. Öyle düşündüm. Bakalım opal'i birlemeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenirseniz, abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. yirmi ikinci bölümde görüşmek üzere sevgili dostlar.